Kahraman Türk Jandarması yüz seksen beşinci yılımız kutlu olsun. Size sağ olun.
Güzel yurdun güvenliği emanettir bizlere. Jandarmadır ulaştıran adaleti her yere.
Allah nice jandarma günlerimizi, kuruluş günlerimizi kutlamamızı hepimize nasip eylesin. Jandarmamızdan olsun, emniyetimizden olsun, kahraman ordumuzdan olsun. Tüm şehitlerimize rahmet diliyorum, ruhları şad olsun. Gazilerimizden ahirete intikal edenlerin ruhları şad olsun. Şu an burada yanımızda olan gazilerimize uzun sağlıklı ömürler diliyorum. Iğdır için, güvenli, huzurlu yarınlar için yaşasın Jandarma Teşkilatı diyorum. Yaşasın kolluk birliklerimiz diyorum. Hepinize sağlık, sıhhat, afiyet ve huzur diliyorum. Sağ olun, var olun, günümüz kutlu olsun.
Dağlar önümüzde sıra sıra uzanır. Ensar kaya, coşkun ırmak bizi yakından tanır. Türkündür bu gürleyen ses, bu şahlanan fırtına. Korkusuz bir ordu kattı.